Ha, evet, bana pelo. İzleyici sayısı 31-31 mi? İşte bu POG'dur abi. İşte bu gerçek bir POG arkadaşlar. Şimdi <laughs> Limosius ban yemiş sevgili arkadaşlar. Abi chatte ben ban yemeye geldim seks yazmış. Ben bunu nasıl yakınlaştıracağım? Böyle yakınlaştırabiliriz, evet. Dur chat'i de buraya alayım. Abi ben chatte ban yemeye geldim seks. Abi bir şey deniyordum, please açın, bir daha pepegalık yapmam. Modlar bu banını açacağım insanları da takipte kalın. Adam yapmayacağını söylüyor. Yani ikinci bir şansı herkes az çok hak eder arkadaşlar. Banı kaldır kardeşim. Bir daha yapma, tamam mı kardeşim? Evet, Rhyme Ney bizlerle. Ara beni diyerek tel vermiş, aramadılar yazmış. Aramayın la, dur bunu geçiyorum. Agacım sen pek ders almışa benzemiyorsun, reddettim. <clears throat> Bu dünyanın en küçük kadını videosunda biraz dozumu kaçırmışım. Özür dilerim, açarsanız sevinirim. Seks oyuncağı iyi olur la bu. Kadına seks oyuncağı mı dedin abi? Of kanka yeni hesap aç gel ya, ananın amı. Evet, Lajoş'tayız. Soluksuz sikerim. Bra ucube 40 iyi sikiyorlar ha. Ustam merhaba. Hı. Bu sözlerin hiçbirini Sayın Kumandan'a söylemediğimi nasıl ispatlarım Adanov? Ama 4 yıldır falan takip ediyorum. Neden diyeyim? Hı. Aa, en son kurduğum cümle için ban yemişim. Sayın Bahar Candan Hanım'dan özür diliyorum. Fakat bu bir şakaydı. Bir şaka falan. Şaka neden banlandığım hakkında hiçbir fikrim yok. Fakat bir dahaki Bahar Candan hanımefendi ile ilgili yorum yaparken dikkatli olacağım. Oğlum yani soluksuz sikerim ne demek? Hayvan mısın abi? Yani şöyle, küfre karşı değilim ama seni insanlıktan çıkartacak küfürler kullanmaya başladığın zaman olmaz aga ya. Kanka sen beni izlemek istiyorsan valla bak temiz bir başlangıç yap. Gel yeni bir hesap aç gel kardeşim. İsmini de Layoş 2 falan yap ama bu hesabı almayalım aga. Bu da bak senin için de fresh bir başlangıç olsun abi. Sen de dön bu yoldan bak, yapma bir daha böyle, tamam mı? Evet. Eray'ı ve tayfasını pek sevmem, bir gazla yazmışım. Yazmam doğru değildi, özür dilerim. Eray'da akıl yok ki sikime taşşağıma süreyim. Yok arkadaşlar.
Çok rahat, çok profesyonel.
Yani bunu insanlık bazından konuşuyorum. Eray olur, X olur, Cart olur, Curt olur. Önemli değil. Ama adam demiş ki bir gazla yazmışım, yazmam doğru değildi, özür dilerim. Kardeşim bir daha yapma, tamam mı? İnsanları böyle yani alçaltmayın oğlum insanları ya. Banı kaldır kardeşim. Yapma, tamam mı bir daha? Tamam.
Tabii efendim.
<laughs> Niye banladınız? Hiç gerek yoktu. Allah yok. Toqtir yarrağımı da izlesin. Daha fazla mesaj göremiyor muyum ya?
Gel bir sarayım, aşkın olayım. Söylenmedi hiç, sana layık düşler. Benden önce tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de ince ince, yangın yeri hep buralar sayende. Yok şikayet, gel bir sarayım.
Abi what the fuck ya. Adam bu video için ban yemiş. Gerçekten bu arada. Evet, başarmış bunu abi. Ban yemiş buradan gerçekten. Bugün nasibinde. Yani arkadaşlar aç dediniz. Bu çocuğun topluma tekrar katılmasını istediniz. Silo Babuşka'yı tekrar aramıza katıyoruz abi. Gel kardeşim ama böyle salak salak konuşma, tamam. Ya. En kısa insan ile ilgili...
Sedat Bey merhaba, ben Sulo Babuskao. Videoyu attığım sırada sizden gelenlerdeydik. Herhangi bir spam durumu yoktu bilginize.
Çok rahat. Çok profesyonel.
En kısa insan ile en uzun insan yan yanaydı ve öyle dedim. Yani bunda banlık ne var ki? To olabilir bence. Diğer hesabımda TikTokçunun birine mal galiba diyeyim diye banladınız. Buradaki modların kafa yapısını merak ediyorum. Ya kanka. <laughs> Oğlum bak chatten de yazdı birisi. Gerçekten ne istediniz oğlum bu en küçük insandan siz ya? Abi bak arkadaşlar, biz burada istiyorum ki birinci çakradan hareket etmeyelim, tamam mı? Yani bir şey gördüğümüzde aklımıza direkt seksle ve sikle alakalı şeyler gelmesin. Yani tamam, düşününce bu gelir aklına, tamam mı? Anlıyorum. Bak anlıyorum. Yargılamıyorum da. Tamam mı? Gelir yani. Ama kanka yani bunu buraya yansıt, başka bir şey düşün, onu dök ya. Ama geliyor diye bunu yazma. Oğlum neler neler geliyor gündelik hayatımızda aklımıza. Her şeyi söylüyoruz mu? Aga lütfen yepyeni yepyeni bir hesap aç. Lütfen gel geri geri ve yapma.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
İronik bir söylemdi sanırım. Yanlış anlaşıldık. Neyse taşşak koktu. Amık karı Sedo'yu köpeği yapmış. Sedo gözlerine neden kalem çektin mık? Kürt ha. <laughs> Sedo bunu kremsiz siker. Gay olmuş bu gay. DJ götü sikilmiş hissine kapıldım. Sedo Ahmet Aga'yı götten sikersin. O nasıl bir hesapsın sen ya? Sedo saçına kim boşaldı? Sedo bu tip ne? Sedo saçına kim attırdı? O olmamış. Hafif gelmiş. Sedo saçına kim boşaldı? Bak time out da yemiş. Yok abi yok. Kardeşim sen time out falan da yemişsin.
Allah belanı versin. Yok, bela okumayacağım sana kardeşim. Ne oluyor amına koyayım? Atatürk'ün askeri geldi abi. 007 James Bond Atatürk'ün askeri. Ulan alçak adi köpek, her fırsatta ataya, CHP'ye, Kürtlere söven kılı mahlukat Tayyip'in piçi. Seni akit neden Fatih'te Üsküdar'da görüntü alıyorum? Laikliğin kalesine Kadıköy'de gelmeye yer mi? Gel de 15 Temmuz'daki kardeşlerin bunun yüzünden ban mı yedim? Özür dilerim, bu bir flood'dur.
Atatürk'ün askeri geldi abi.
07 07.
0707 James Bond, Atatürk'ün askeri. Ulan alçak, adi köpek, her fırsatta ataya, CHP'ye, Kürtlere söven nokta nokta kılı. Mahlukat Tayyip'in piçi.
La nereye geldim? Mod şeyim nerede ya? Ha, mod yorumları iki tane. Filiz Abuse. Filiz Abuse zaten bu. Filiz'de abartı, yani hardcore flood atmak. Evet, şimdi buna poll açıyorum. Tamam, bunu sizin vicdanınıza bırakıyorum. Burada Filiz'de flood'dan, mal bir flood'dan yenmiş bir ban var. Banı kaldırılıyor ama kardeşim bir daha bu kadar hardcore flood yapma. Bu kadar hardcore flood yapma canımın içi. Ya bak, türlü türlü kombinasyon var. Bu klavyede 29 tane harf var. Amcık, bunları bir araya getirme. Küfür yok arkadaşlar. Özür dilerim, küfür yok. Evet. Evet Furkan. Bilgehan Yılmaz sikimi yalıyor şu an, oh. Bilgehan Yılmaz sikimi yalıyor şu an, oh. Bilmem. Abi bu gördüklerim benim Filiz'e saplayıp yanlışlıkla chat'e attıklarımdır. Öncelikle Bilgehan'dan özür dilemiyorum fakat <laughs> Bilgehan kim? Gerçek biri mi? Fakat Filiz'e abuse'ladığım için chatten ve Fav yayıncım Toktir'den özür diliyorum. Bir daha Filiz kullanmayacağım. Tekrardan özür diliyorum Furkan Ş. Bilgehan Yılmaz, Bilgehan Demir değil mi oğlum o? Mod yorumu var. 1, 2, 2 yeter de yani 3 kere artık spamlıyor Filiz'den küfürü. Adam da artık bak 3 kere Allah'ın hakkı 3'tür demiş. 3 kere şey vermiş. Abi yani özür de dilemiyor. Bakın arkadaşlar, bunu tamamen tuvalete gitmek için yapıyorum ve bu arkadaşın oylamasını size bırakıyorum. Ama bana kalsa ben reddederdim. Evet, adamı açtırdınız arkadaşlar. Ya bakın, komik olan şeyleri açma eğiliminiz var oğlum, bu sağlıklı mı?
Aga bir daha yapma ya. Yapma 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 yapma. Ya bunu niye açıyoruz biz? Neyse işte toplumumuzun takdiridir bu da. Yapacak bir şey yok. Bunu takipte kalın arkadaşlar. Bu özel bir spesimen. Modlar. Haddime olmayarak aptal bir şaka yapmışım. Kötü olmuş, sorry. Ben neden ban yedim ustalar? Büyük sıçtın lafı toktire değil. İzlenen videodaki kişiydi. Allah TTO dramasındaki videosundaki küçük tatsız bir şakaydı. Yanlışlıkla kopyaladığım linki buraya falan mı attım? Ondan da emin değilim. Alt tab yayınına geldim bir baktım ban yemişim. Kardeşim Allah'a sövüyorsun. Yapma işte bunu ya. Yapma işte bunu ya. Allah'a küfür yok. Ne olur sövmeyin artık Allah'a ya. Çek Mjolnir'i cici kuş. Gerçek Eren Aktan banlamış amına koyayım. Ne oluyor neden? Aga ne olmuş bilmiyoruz.
Pornografi tüketiminin ereksiyon.
Tam anlamadım, hatırlamıyorum olayı. Lakin herhangi bir taşkınlık yapmayacağımın garantisini verebilirim. Bunu İrem banlamış. Ve ne kadar olmuş? Oo! Allah küfür yok. Hayatım neden yok ettin bunu? Bir yayına baksana, bir tane birini yok etmişsin. Aga ben bu banı kaldırıyorum. Aga yan 3 yıl yatmışın. Neyse karım en iyisini bilir. Evet, Jahrein orospusu neler demiş? Moskov seni tehdit ediyorum. Aç kumar istiyorum. Aramızda babacım, aramızda aç dağıt kağıtları. Kaçak bet oynanıyor Twitch'te Sedo. Aga ben bu chat'in Sedat Peker'iyim. Kumarı nerede bu chat'in? Oğlum kız çok çirkin. Verse soluksuz sikerim o ayrı. Gay seksin müptelasıyım. Tuna Nehri akmam diyor. Sadece espri olsun diye yaptım. Yoksa tamamen samimiyetimden. Gerçekten bir daha olmayacak. Kusura bakmayın ama bunları da Filiz'le yolladıklarım. Bunlar Filiz mi? Küfür yok. Evet arkadaşlar, Easy Clap başardık. Yani olabildiğince ben elimden geleni yaptım aga. Katılırsınız katılmazsınız. Hakkaniyetli davranmaya çalıştım. Easy Clap.